Merhabalar hepinize, kütüphanedeyim bugün. Ee, dün e, Potansiyelimi Zorluyorum serisinin onuncu gününü çekecektim ama unutmuşum arkadaşlar, çok özür dilerim. Ee, ben de size dışarıda hava alıp yürürken kendime kahve alacağım çünkü. Ee, anlatayım dedim. Ee, yedi sekiz saat civarı çalışmıştım. Ee, dizileri bitiremedim bu arada. O son dizinin dört videosu bayağı uzunmuş. Bilmiyorum, akmadı da. Neyse, dizi çok sıkıcı olduğu için belki de bilemiyorum. Ee, aritmetik diziyi bitirdim. iki video kaldı. Bugün geometrik diziyi bitireceğim. Onun dışında e, Paraf M S U denemesine girdim. Bir tane cevap anahtarı buldum. Eğer bulduğum cevap anahtarı doğruysa herkes doğru diyor. seksen bir net yaptım. E, netlerimi söyleyeyim. <clears throat> Şimdi Türkçe otuza ondu. Vallahi daha da kötü bile bekliyordum. Türkçesinde zorlandım. yirmi yedi buçuk gibi Türk, kötü bir Türkçe geldi. Ama benim Türkçem zaten eh, yani. Sosyal on bire dört geldi. on bire dört. E, T Y T matematik e, yirmi beşe bir. Yetişmediğini söylemişimdir. Yetişmiyor hep fix. yirmi beşe bir. E, ama yaptıklarım çok yanlış gelmedi. O beni biraz sevindirdi. E, ya, yanlış yaptığım soru da aritmetik ortalama sorusu. Ha, şaka gibi. O, onda zaten çok hızlı çözdüm. Çok vaktim gitti diye bir çakallık var dedim. De neyse. Ondan sonra e, fen de on altıya dört geldi. Fenimden memnunum. on beş net fen biliyorum iyi değil. Ama e, son zamanlarda fenim böyle on altı, on yedi, böyle on sekiz doğru gelmeye başladı. Çok mutluyum. E, dalgalar ve optik bittiği anda ve elektrik devrelerini de biraz oturttum mu e, eminim on dokuz yirmi, en az on sekiz gelecektir fen konusunda da. E, bugün geometrik diziyi bitireceğim. Bir de parabol ve polinomu unutmuşum. Valla onları bir tekrar edeyim. <laughs> Onları bir tekrar etmem lazım. E, Eyüp Hoca'nın soru bankasından soru çözeceğim bugün. Sonra e, bir de bugün e, rasyonel yayınlarına girdim. Ben hafta sonu T Y T denemesi çözüyorum. Cumartesi bir deneme, pazar bir deneme. Ee, şimdi rasyonel daha iyi geçtim. Türkçesinde çok fifty fifty'yim ama sosyalinde çok zorlandım. Sosyal on netin altında gelecek yüzde yüz ihtimalle. Matematik otuz beş otuz altı işaretledim. otuz beş ya da otuz altı işaretledim. Hepsini yapabilir miydim? Hayır. Bir iki soru dışında yapamazdım. T Y T matematik kısmında problem bölümünde böyle problem ve ilk on iki soru bölümünde bir iki tane soruyu daha yapabilirdim aslında ama bir süre yetmiyor. Yapabilirim demekle olmuyor. Yapamıyorsun işte. Rasyonelin de e, açıklansın cevap anahtarını bulamadım. Kontrol edince atacağım videosunu. Paraf M S U sonucumun da videosunu atacağım bu akşam. E, yani atacağım inşallah. Onun dışında böyle ayakta mal mal yürürken konuştuğum için kusura bakmayın gerçekten. Çünkü şimdi Selim Hoca'nın kitabını yanımda getirmeyi unutmuşum. E, paraf zaten önceden çözdüm, deneme yanımda yok. Videoyu da çekmeyi unutmuşum. E, kanala da bir istikrar sağladık. E, dediğim gibi. Kanala da bir istikrar sağladık şimdi. Hani her gün atıyoruz, atmamazlık yapmayalım diye. Böyle bir şey düşündüm. Her şeyi anlatabildiğimi düşünüyorum. Ee, bugün böyle çalışacağım. Aa, bir de bugün elektrik devrelerini bitireceğim. Ee, patlat otuz volt abi. Sonra bir de geometri çalışacaktım. Evet. Ee, yamuk dörtgen, çokgen. Onları çalışacağım. Vallahi bugün yoğunum. Bugün pazarda. Pazar günü çalışmalarım genellikle biraz daha kötü oluyor. Sizin de öyledir bence. Neyse, umarım iyi olur. Hadi bay.